Tamam, dikkatli bakacağım, karşıya geçip görmek istiyorum ya. Thanos Reis, görmeyeli bir değişmişsin, hayır olsun. Ha, buraya atlıyoruz değil mi? Tamam. Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Bugünkü videomuz arkada da görüldüğü üzere çok sevilen Felipe oyununun obisi. Parkuru yani. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde sizlere sunacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, bir like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanı açıp o sırada da bir iki kelime de olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız gerçekten çok kıymetli. Yapmak isterseniz ne ala, yapmazsan canınız sağ olsun, önemi yok. Teşekkürler. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar şimdiden. Abi... Ana Thanos lan bu. Neyse. Yakalamamamız gerekiyor değil mi arkadaşlar buna? Ben doğru biliyorum. Aha. Evet. Denedik ve gördük arkadaşlar. Tamam. Ben de üstümü değiştirdim. Şurtaydım. Pişirsem çıkaracağım ama. Bu ne şimdi arkadaşlar? Dur. Şöyle hop. Bir daha. Bir daha böyle. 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 Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir daha böyle. Tamam. Tamam. Dikkatli bakacağım, karşıya geçip görmek istiyorum ya. Thanos Reis. Görmeyeli bir değişmişsin, hayır olsun. Ha, buraya atlıyoruz değil mi? Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, Allah ekber, 7, 8, tamam. Bu arada arkadaşlar, eğer bu arada izlediyseniz şurada demek isterim. Birkaç yorum görüyorum, atıyorsunuz, teşekkürler. Abi, işte abi, işte sen abla mısın falan diye. Arkadaşlar ben ablamla beraber Roblox içerikleri üretiyorum arkadaşlar, sizler için. Atıyoruz yani kanala. Beğeniyorsanız ne ala. O yüzden like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Biz iki kızız arkadaşlar. Hani onu size söyleyeyim çünkü yorumlarda bir iki şaşıran rastladım. Hakikaten abla mısın diye soruyorlar. Ben de onun soru işaretini gidermek istedim. Eğer bu kadar izlediyseniz, duyduysanız Allah ekber diye. Oyunumuza devam edelim şimdi. Hani 1000 abone olmak gerçekten çok istiyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli abone olmanız gerçekten de. Aha. Ha. Sarıya basmıyoruz arkadaşlar. Dur. Ne yapıyoruz? Anlamadım ki arkadaşlar. Korktum.
Dur. Hı. Evet. Bu arada bir de ama kanka bir dakika kanka dur öyle olmaz. Bu arada yorumlu abla ya. Bak ben düşününce kız da düştü görüyorsunuz mu? Bak. Ay kız gene düşmüş lan. Neyse dur devam. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne yazmayı unutmayın eğer vaktiniz var ise. Bir de bu arada yani şunu da demek istiyorum yani Doors oynayanlar bilir. Yani çünkü Doors vakti zamanında Roblox'ta işte çok favori oyunumdu. Hala öyle seviyorum ama hani buraya kadar izleyip de şu an beni dinleyen kişiler anlayacaktır ki eski hype'ı olmuyor. Eski güzelliği olmuyor. İlk başta işte geçen aylarda karakterleri konuşturma yapmışlardı işte. I'm gonna rush veya knock knock gibi konuşma sesi yapmışlardı. O bir hoş olmuştu benim için. Beğenmiştim. Beni daha gerici yapıyordu ama hype'ı kısa sürdü. Birkaç gün oynayıp tekrardan bıraktım oyunu. Yani siz seviyor musunuz bilmiyorum ama ben Doors oynamıyorum bu aralar hiç. Siz oynuyorsunuz mu bilmiyorum ama Suç şehrinde falan takılıyorum arkadaşlar ben. Orada oynuyorum. Bir gün gerçekten de sizler de beraber, siz de isterseniz oynamayı Roblox beraber isterim. Sesli bir şekilde sohbet etmeyi. O yüzden lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar yanlış geliyoruz. Gerildim de o yüzden. Bir dakika. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunlar bizim geleceğimiz parkurlar mı yoksa başka bir lan? Burada atlıyoruz değil mi arkadaşlar? Ha, tamam. Parkur ne kadar uzunmuş arkadaşlar ya. Bu oyunu daha önce oynadınız mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın kankalar. Bu ne? Aman ha ben karanlıktan çok da rahat olmuyorum karanlıkta arkadaşlar ya. Geriliyorum biliyorsunuz mu? Pek karanlık seven bir tip. Allah per değilim. Evet arkadaşlar lan lan dur. Bu arada Roblox içerikleri hoşunuza gidiyorsa dostlar bir kanala uğrayıp bir bakabilirsiniz videolar kısmından ve oynatma listeleri kısmından bir videolara bakmayı unutmayın. Emin olun hoşuna gidecek videolar içerikleri bulacaksınız. Eğer orada hoşuna giderse abone olmayı da unutmayın kankalar.
Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Ay yemin et falan. Değil mi? Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ama yani zorlayacak diye de az yani abarttınız ha artık oha. Ben her seferinde oraya mı ruhumu teslim edeceğim oğlum ya. Neyse tek tek geçmem gerekiyor arkadaşlar ya. Oh. Aha. Mavi seviyorum. Mavi bundan böyle sevmiyorum. Kırmızı da sevmiyorum lan. Ya biri mi tutmaz be karga? Millet benden bakarak geçsin. Oh. Git geç lan. Geç. Geç kanka. Kanka geç. Kanka geç. Kral geç. Ben düşmek istemiyorum. Elli. Ya. Geç kanka geç. Ha öyle bir şey yapmam. Geç. Alo. Yapsana. Geç geç. Kral. Oh benden şey edecek yani. Ya delirir misin? Şey mi edersin yani? Tam bu da sarı oluyor değil mi arkadaşlar? Tam. Hay ben böyle dünyanın yani. Bu böyleydi. Aha ben renkleri unuttum kankalar. Kırmızı. Hangi renkti lan? Mavi ama lan. Oha, tamam lan. Mavi. Kırmızı. Yeşil, mavi, kırmızı. Yeşil, mavi, kırmızı, sarı mı lan yoksa? Ne arkada? Yeşil. Nefret ediyorum bu engellerden. Kırmızı. Ana, ana maviymiş ya la. Maviymiş lan. Lan mavi. Böyle dünyaya var ya bak ben neler neler şimdi diyeceğim ha yeter. Yeşil, kırmızı, yeşil. Ana kırmızı. İnşallah sıkılmamışsınızdır diyerek devam ediyor. Böyle salak saçma sapan kazalar olabiliyor. Hele ki ben oynarken kankalar. Bu nasıl olacak şimdi bu he? Ama yapma ya, böyle zor engelle koyma ya. Oo.
Zorlaştı arkadaşlar. 35. stage'deyiz. Demek ki iyi ilerledik değil mi? 36'dayız arkadaşlar. Yok kanka ben istemiyorum, sağ ol. Böyle tam üst kamera açısı gibi yapıyorum ki seçebileyim canım. Heh. Yani ben burada ne anlamalıyım? Ne anlamalıyım oğlum burada ben? Sen saçma sapan hareketler yaptırıyorsunuz. Oh bak ne oldu? Ana. Ha buna basacağım. Tamam öyle olsun. Evet. Dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arada hatırlatıyorum çünkü gerçekten mühim bir şey yani. Yaparsanız çok iyi olur. Teşekkürler şimdiden. Daha fazla bol bol eğlenceli Roblox içerikleri gelecek dostlar. Bilginiz olsun. Yani eğer takip etmek istiyorsanız ve takipte kalmak istiyorsanız yani. Ama ben böyle dünyanın evet ellerinden saygıyla neler neler demeyerek hayırlısı ile inşallah besmele çekerek çıkıyorum, tamam. Evet, kaçıncı stage'deyiz bilmiyorum arkadaşlar ama ilerleyeyim yine de. Bir engeller zorlaştı bir de minik. Yok artık bu zorluk değil, bu başka bir şey lan. Bu nasıl yapacağım oğlum? Bir daha dönmeyecek oğlum, dönemem. Ya. Anlamadım ki ne oldu şimdi. Yukarı mı çıkmam gerekiyor? Ne yapacağım yani? Neden ne anlatıyorum be abi? Ne anlatıyorum be abla? Bu merdiven değil. Bu tuzak arkadaşlar. Saçmalığa bak. Tövbeler olsun ya Rabbil alemin ya. Ya gene başladık ha bu. Tamam o da değil. Hayattan soğuduğumu hissediyorum şu an ben.
Ya abi mavi mavi kırmızı kırmızı yap geç be kanka. Yap geç lan. Ya geç oğlum ya. Yıl olmuş 2024, biz hala düşüyoruz anam ya. Geç kankam geç. Heh. Lan ne kadar kaldı bitmesine acaba arkadaşlar? Yok canım, daha bitmeni biz besine gelememişiz yahu. Zaten görmeyen gözlerim daha da görmüyor artık, evet. Beni bir salın ayol. Neyse. Neyse neyse, evet. Ana! Ya oğlum bir mal ya, manyak manyak hareketler niye yapıyorsunuz? Oğlum benim öyle özel güçlerim yok. Tamam, güzel. Şimdi biraz daha hızlanalım arkadaşlar. Çünkü benim için obby'lerin tadı buradadır. Engellerde değil. Hızlı hızlı oynayacağım. Euzubillahimine. Merdivene yok oluyor. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar. Devam devam. Yürü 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 yürü. Koş koş. Lan niye bitmez merdiven be hu? Tamam. Şimdi ne yapmam lazım? Oradan atlayacağım lan. Aha. Aman aman nerelere geldik ya Rabbi. Dur şöyle hop tek tek yapalım, tamam. Şimdi arkadaşlar bu tamam. Kırmızı yapalım. Allah akbar. Ya korkuyorum ben de. Deyince karakter. Vallahi refleks olarak oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet şimdi karşıya atlamıyor muydum la? Kesin ben yanlış bir şey yaptım diyeyim. Her zaman ben bir şey yapıyorum zaten. Gene aynı hata yaptım arkadaşlar. Pardon. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ne yapmam lazım lan? Ama anlamadım ki oğlum. Bana biraz mala anlatır gibi anlatırsanız eğer hani işimiz güzel olacak. Ama ne yapmam gerekiyor ki? Ben o mesafeden atlayamam ki. Öyle bir becerim yok kanka. Olmuyor işte ama yani. Hasbinallah ya. Oğlum olmuyor olmuyor. Rezil mi oğlum? Oğlum olmuyor olmuyor. Bir bana anlatın lan. Sinirleniyorum ya. Oğlum. Ya nefret ediyorum bazen biliyorsunuz mu her şeyden ya. Bu nasıl bir dünyadır diyorum. Oğlum demiyorum yani, bir tane parmağı sayma ne var? Ya illa şu Karadeniz'de var bir çıkaracaksınız oğlum ya. Çıkarmayın oğlum, bir sal. Yok ama yok atın nalı artık, bu ne ya?
Ya Rabbil Alemin diyerek devam ediyorum. Beni hasta etme oğlum ya. Ben böyle yapacağınız engelin tam. Tövbe estağfurullah. Bak hele ya. Yok yani. Ne oldu lan? Hani abartma oğlum ya. 55. stage'e geldik arkadaşlar. <laughs> Bir kusur, bir mouse, bir ufak hata yaptımsa mahvola. Kusura bakmayın. Bazen gerilebiliyorum oyunlarda. Biraz. İlla size de oluyordur bu arada böyle bilgisayar kafa atma. Efendim söyleyeyim, mobilden Allah per oynuyorsanız böyle bir telefona kafa atma eylemleri kesinlikle geliyordur size de. Robloxçular bilir yahu bu işi. Bilir. Gerçekten ben bilmek istemiyorum ya. Şöyle çapraz çapraz gidiyoruz kankalar. Çapraz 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 çapraz. Çapraz çapraz çapraz. Hani öyle bir koşuyorum ki şu an yukarıda, yukarı kameradan. Sanki şey gibi böyle arkadaşlar. Böyle bir şey beni sürüyor, ben yapmıyorum sanki. 60'a geldik. Kız kaç stage? Ya sayma bir kere çarpmam, ne var yani? O kadar da böyle sıçrayınca biliyorsunuz öyle çoklu engellerde yani. Böyle kafam yanıyor böyle bir anda bile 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 hani çarpabiliyorum o engeli, anlatabiliyor muyum yani? Öyle yani renkten gözüm gitti ki böyle renk biliyorsunuz zaten Roblox'ta çok oluyor rengarenk obby falan diye. Ben çok oynadım. Siz de oynadıysanız biliyorsunuzdur. Yorumlarda belirtin lütfen. Gözümü Rabbime teslim ediyorum oynarken arkadaşlar.
Evet, Felipe'ye doğru ne yapıyoruz lan Felipe'yi biz? Ve Felipe sıfatı eşkal. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Hop. Hop. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Nereye gidiyoruz? Ataya gidiyoruz öyle mi? Ulan orada da yolun devamı da yok. Göğe mi düşeceğiz acaba? Yere mi düşeceğiz acaba? Kız ne olacak? Yuhi gidiyor Allah lan. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir diyelim. Lütfen kanala abone olup bildirim çanı açmayı, videoyu beğenmeyi ve eğer vaktiniz var ise bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Ben oynarken çok eğlendim açıkçası. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.